Hepinize merhabalar, Ilgaz Noob'a hoş geldiniz. Bugün farklı bir video formatıyla karşınızdayım. Bugün yapacağım şey adı Ne Yapacaksın Ilgaz? Ee, ne yapacaksın Ilgaz şöyle işliyor. Ee, hoşlandım sen. Ee, siz bana bana beni bir durumlara koyuyorsunuz. Şimdi göreceksiniz nasıl durumlar olduklarını. Ve e, bu durumlarda benim ne yapacağım ben de size açıklayacağım şimdi. Biraz anlaşılmaz oldu ama yapınca anlayacaksınız. E, bu soruları Discord kanalından aldım. E, Discord sunucumdan aldım. Eğer siz de bu sunucuda bulunmak istiyorsanız, böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız link aşağıda. E, kanalıma abone olmayı unutmayın işte falan filan, her zamanki şeyler. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk olarak Cahit demiş ki Discord içindeki tüm arkadaşlarım bir anda seni tüm sunuculardan atıp engellediler ve nedenini bilmiyorsun. Ne yapacaksın Ilgaz? İlk olarak beni engellediklerse yazıklar olsun. <laughs> İkinci olarak ee, şöyle yaparım. Ne yaparım? Hiçbir şey yapmam yani. Ne yapacağım, benim sizden başka arkadaşlarım da var yani. Hiç şey yapma kendinden sanma Cahit. Teşekkürler. Profesör Nightingale demiş ki bir anda senden daha iyi bir Türk S C P S L kanalı açıldı ve insanlar seni izlemeyi yavaş yavaş bırakıyor. Ne yaparsın Ilgaz? Ee, beni, benden daha iyi bir Türk S C P S L kanalı var. Yani, yani saygım sonsuz ona da ama benden iyisi aslında yok. Çocuğum. Anladın mı? Benden iyisi yok. Ben mükemmelim. O yüzden sonraki soruya geçiyoruz. Medic Gaming demiş ki Team Fortress ikide arkadaşlarınla oynarken bir anda seni dengelemek için karşı takıma attı. Ne yapacaksın Ilgaz? İlk olarak hiç e, Team Fortress iki oynamadım ama eğer düşündüğüm şekilde şu şekilde geçiyorsa, eğer kaybediyor yok çok iyi oynuyorsanız takımdaki en yüksek puanlı oyuncuyu diğer takıma atıyorsa böyle işlediğini düşünüyorum bu olayın. Ee, elimden geleni yaparım yani, arkadaşlarıma karşı geldiğim için oynamayacak değilim. Yani bunun takımı kazandırmaya çalışırım her türlü. Ee, Sago demiş ki okuldan eve otobüsle dönerken şoför uyuyakaldı ve köprüden geçerken nehire düştünüz. Otobüs yavaş yavaş suyla doluyor. Tek sen ve en sevmediğin arkadaşın hayatta kaldınız. Tek çıkış yolu var ve o yoldan timsah girdi. Ne yapardın Ilgaz? Şimdi what? <laughs> Ee, hem, şöyle yaparım. Eğer en sevdiğim arkadaşımsa onu timsaha atarım. Onu yemeye çalışırken de bir şekilde kaçmaya çalışırım yani ne yapacağım? Eğer sevmediğim birisi zaten umurumda bile olmaz. Ya olur aslında. Niye böyle dedim çok hayır. Böyle umurumda olur.
Evet, öyle yaparım. Atarım ve kaçarım yani. Kimse de beni suçlayamaz abi. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Survival of the fittest. Ee, arkadaşın yılan soktu, emmen gerekiyor. Ne yapacaksın Ilgaz demiş Cahit. Ee, hastayım bu arada biraz, o yüzden sesim biraz kötü geliyor olabilir. Aynı zamanda bu telefondan kaydediyorum. Şimdi arkadaşım yılan soktu. Emmem gerekiyor. Neresini yılan soktu? Neresini soktuğuna bağlı. Ee, Ahmet B demiş ki bir zombi salgını oldu. Düşün, ailenin hepsinin zombi oldu. Hayatta kalmak için savaşır mısın? İntihar mı edersin? Yoksa zombilere dönüşmek istersin? Ha, ne yaparsın Ilgaz demiş. Ee, ne yaparsın Ilgaz bu konuda? İlk olarak benim şöyle diyelim. Eğer bu gerçek hayatta olsaydı ben zaten dönüşmüştüm şimdiye kadar. Yani asla imkanı yok benim hayatta kalabilmemin o kadar. Ee, ikinci olarak böyle bir durum olursa hayatta kalmak için savaşmam bu arada. Derim evimde yatarım yani. Tüm kapıları pencereleri kapatırım, evimde yatarım. Evde bir sürü yemek var, bana yeter uzun bir sürece. Yemek bittiğinde de işte işte hayatta kalanlar kalır işte, ben de dışarı çıkarım falan, yemek alırım. Değişik bir şeyler yaparım böyle. Görevli Yahya. Yahya. Şunun ismini değiştir ya şey. Neyse, ismini söylemeyeyim. Sevgilimle gezerken birden bir önünü kesti ve para istediğini söyledi. O sırada elini tuttuğu bıçağı gördün. Ne yapacaksın Ilgaz? Ee, paramı vereceğim tabii ki de, yani ölmek istemiyorum. <laughs> Ee, öyle. Paramı veririm yani. Eğer kabul etmezse verdiğim parayı satış. Yani sevgilim ne düşünüyorsa yapsın, ne yaparsa yapsın. Bana ne, ölmek istemiyorum. Alpenstein demiş ki bir gün uyandın, ay çok özür dilerim, bunu mu çektim? Bir gün uyandın ve dışarı çıktın ancak etrafta çok garip şeyler oluyor. Dünya bozulmaya başlamış ve aniden uyanıyorsun ve simülasyondan kalkıyorsun. Ve karşında üç tane kel adam sana bakıp güldüğünü görüyorsun. Ne yapacaksın mister Ilgaz? İyi, şimdi bu bayağı what yani. Şimdi şöyle, ben bunu her gün düşünüyorum biliyor musun? Aslında uyanacağım falan böyle simülasyon ama yani hayır, öyle bir şey yok. Ee, uyandım üç tane kel adam bana bakıp gülüyor. üç tane kel adam. Ee, düşüneyim biraz.
İlk başta korkarım tabii ki yani what? İkinci olarak nerede olduğuma göre değişir bu şimdi. Eğer evimdeysem ve üç tane adam evimde yatağımda bana bakıyorsa <laughs> İkincisi eğer böyle bir laboratuvar ortamında falansam abi yani bir şey yapmam herhalde laboratuvar ortamındaysa. Zaten laboratuvar ortamındaysam büyük ihtimalle etrafımda güvenlikler vardır ve bir şey yapmaya çalışırsam kötü şeyler yaşayacağımı biliyorumdur. Ee, ne yaparım laboratuvardaysam? Kalkarım, neredeyim ben falan diye sorarım yani işte. Öyle işte. Yiğit E demiş ki bir anda kendi caminin içinde namaz kılarken buldun, ne yapacaksın Ilgaz? E, İlk olarak bir anda bulduysam ha, yine burada uçakta çok özür diliyorum. İlk olarak e, ilk olarak bir şey yapmamı yani korkarım yine abi, bir anda caminin içine girmişsin. What? İkinci olarak <laughs> e, kalkarım etrafıma bakarım, dolaşırım, nerede olduğumu anlamaya çalışırım. Eğer bildiğim bir cami ise eve giderim ve yatağa yatarım ve uyurum abi. Başka hiçbir şey yapmam yani. Büyük ihtimalle bir rüyadır falan diye düşünüyorum yani böyle bir şey olursa. Evet böyle. İyi şimdi. Oo. Evet geri geldim. Şimdi e, bana özelden gelen ismi verilmek istenmeyen e, sorulara geçiyoruz. Bir kişi demiş ki e, bir kızdan hoşlanıyorsun ama bu kızla aranda hiçbir konuşma yok. Ne yapacaksın Ilgaz? Şimdi <coughs> ay çok pardon. Ölüyorum ben herhalde bugün. Neyse. Şimdi aramda hiçbir konuşma yoksa ilk olarak gidip hemen tabii ki sevgilim olur musun falan deme. Bu arada ilişki tavsiyesi alman gereken kişi ben değilim burada. Ben yani hayır, ben değilim bu <laughs> burada ilişki tavsiyesi alman gereken kişi. Ama ben yine de söyleyeceğim. Ee, aranda hiçbir konuşma yoksa gidip hemen işte sevgili olur musun falan deme tabii ki. Çünkü çok garip kaçar. Git bir ilk böyle bir ne bileyim böyle arkadaş olmaya çalış, muhabbet oluştur aranda. Eğer zaten o da senden hoşlanıyorsa yani bir aranızda bir şeyler olursa sevgili olursunuz. Bu iş böyle yani. Öyle kimseyi kendine kimseyi kendine sevmesi için zorlayamazsın kimseyi. Anlatabildim mi? Umarım. Ee, neyse son soruya geçelim. Ee, sevgilinin seni aldattığını öğrendin ama ayrılmak istemiyorsun. Ne yapacaksın Ilgaz? Şimdi benim şalterlerimi attırmayın, tamam mı?
Eğer birisi sizi değersiz hissettiriyorsa kendinize, o kişiyi engelleyin. Tamam mı? O kişi hayatınızdan çıksın. Anlatabiliyor muyum? Eğer bir kişi sizi kendinizi değersiz hissettiriyorsa kendi onu atın hayatınızdan. Eğer sevgilisi seni aldatıyorsa engelle onu. Bırak yani, hiçbir şey yapma. Sen, şey yapıyorsa zaten seni sevmiyordur. Bırak yani onu. Bu kadar basit bu. Sabah sabah sinirlendim yine ya. Neyse. Dediğim gibi engelle. Çünkü yani o seni sevmiyormuş demek ki seni aldatıyorsa. Ki bunu yazan kişiye söylüyorum. Bence sen bulabilirsin kendine birini, yeni birini. Evet. Ee, öyle. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Ee, biraz kötü olmuş olabilir çünkü hem telefondan kaydediyorum hem hastayım. Hem de editi telefondan yapacağım çünkü bilgisayarım arızalandı. Ee, işte ondan dolayı. Evet. Ne diyordum ben? Ha, evet işte bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bunun gibi etkinliklere katılmak istiyorsanız Discord sunucum aşağıda. Bu etkinlikleri oradan yapıyorum. Ee, öyle işte. Görüşürüz.